Şimdi Üstad Bediüzzaman Said Nursi'nin düzelterek son şeklini verdiği bu tarihi manifestonun 10 maddesini özetle anlamaya çalışalım. Ya eyyühel mebusune inneküm le mebusune li yevmin azim. Ey mebuslar, muhakkak siz büyük bir günde diriltileceksiniz. Ey mücahidin İslam ve ey hallü vel akt. Bu fakirin bir meselede birkaç nasihatını dinlemenizi rica ediyorum diye söze başlar. Üstadın her sözünün önce arka planını sonra izahını yapmaya çalışacağız. 1. Kurtuluş Savaşı'nın son dönemi 26 Ağustos 1922'de Afyon-Karahisar Kocatepe'de başlayan büyük taarruz ile açılmış ve 9 Eylül 1922'de Türk ordusunun İzmir'e girmesiyle sonuçlanmıştır. Bu savaşa Mustafa Kemal Paşa başkumandanlık etmiştir. İşte Bediüzzaman bu gerçekten hareketle mektubunun ilk girişinde bu gerçekten hareketle şu muzafferiyetteki harikulade nimet-i ilahiye bir şükür ister ki devam etsin, ziyade olsun, çoğalsın demiştir. Yoksa nimet böyle şükür görmezse gider, kaçar demekte ve Kur'an'ın en sarih ve kesin emri olan namazı kılmalarını ister. Ta namazın feyzi bereketi harika surette üstünüze sürüp devam etsin demiştir. 2. İngiliz'in desteklediği Yunan ordusunun tam mağlup olduğu büyük taarruz tüm alem İslam'ında, tüm İslam aleminde muazzam bir surur, sevinç, muhabbet ve bağlılık oluşturmuştur. İşte Üstad Nursi bu gerçeğe atıfla bu sevgi ve bağlılığın devamı için İslam şiarlarına uymalarının şart olduğunu vurgular. Zira Müslümanlar sizi İslamiyet adına severlerdir. 3. Pek çok ayet-i kerime ve hadis-i şerif şehit ve gazilerin çok yüksek makamını açıklar. Onların ahirette şefaat hakkı olduğunu, öldüklerini hissetmediklerini, tekrar şehit olmak için dünyaya gelmek istedikleri gibi meziyetlerini vurgular. Mesela Allah yolunda öldürülenlere onlar ölülerdir demeyiniz. Hakikatte onlar dirilirler fakat siz bilemezsiniz. Bakara suresi 104. ayet. İşte Üstad Bediüzzaman 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi azalarının aynel yakin bildikleri bu hakikati hatırlatıp bu dünyada Evliyaullah hükmündeki gazi ve şehitlere komutanlık ettiniz.
Öyleyse Kur'an'ın kati emirlerine uymakla öteki alemde onurlu kitleye arkadaş olmaya çalışmak sizin gibi âli himmetlilerin, yüksek gayretlilerin işidir. Aksi halde ahirette o rütbesiz askerlerden nur dilenmek zorundasınız. Oysa bu adi dünya tüm şan ve şerefiyle akıllı insanları tatmin edecek, doğrudan maksat olacak bir şey değildir demiştir. 4. Ve Beytüşşebap aşiretinde yaşanan şu hadiseyi örnek gösterir. Bir zaman Beytüşşebap aşiretinde isyan vardı. Gittim. Sebebini sordum. Kaymakamımız namaz kılmıyor. Öyle dinsizlere nasıl itaat ederiz dediler. Halbuki bu sözü söyleyenler hem namazsız hem eşkıyaydılar. İşte Üstad Nursi bu örnekten hareketle İslam milletinin cemaat ve toplumunun namazsız, hatta günaha batmış da olsa baştakileri mütedeyyin, sağlam Müslüman görmek istediğini belirtir. Namaz kılanlara kesin güvenir, kılmayanlar iyi yönetici de olsa onlara bir nevi suçlu gözüyle bakarlar. Müslümanlar dinin direği olarak namazı görür, namaz yoksa dini yıkılmış sayarlar. 5. Üstad hitap ettiği insanların en büyük, en önemli tutkularının birinci büyük Dünya Savaşı'nın bir dersi olarak maddi kalkınma ve teknolojik yükselme olduğunu biliyordu. Kendisi de aynı düşüncedeydi. İşte Üstad Bediüzzaman milletvekillerinin en mühim bu maksatlarının tarihi kanunlarını ve çıkış yolunu göstererek peygamberlerin çoğunlukla dünyanın doğusunda geldiği gerçeğinin altını çizip şarkı ayağa kaldırıp koşturacak olan din ve kalptir, salt akıl ve felsefe değildir dedi. Bu tarihi ve fıtri hakikati dikkat almazlarsa tüm çabalarının ya boşa gideceğini veya yüzeysel kalacağını ihtar etti. Nitekim bu uyarıdan 100 yıl sonra bugün bu milletin çalışmaları hem kısmen boşa gitti hem de kalkınma ve yükselmemiz yüzeyde kaldı. 6. Üstad 13 Kasım 1918 ile 5 Ekim 1922 arasında İstanbul'un İngiliz işgalini aynel yakin ve hakkal yakin yaşamıştır. İngiliz devletinin 19. yüzyıldan beri Müslümanlara boyunduruk vurup müstebitçe sömürdüklerini görüp ızdırap çekti ve onlara İslam'ın en amansız düşmanı dedi. Üstad, Türkiye Cumhuriyeti kurulurken İngiliz önderlerin ülkemizin gelecek tasavvur ve emellerini de gözlemliyordu. Bu yüzden daha baştan devletin temelini tasarlama çabası gösteren İngiliz aklı ve kurnazlığına karşı erken uyarıda bulunuyordu. 1924'teki ikinci meclisin yaptığı zincirleme devrimler ve Lozan Anlaşması'nın halifelik kalktıktan sonra imzalanması üstadın haklı endişesini doğrulamıştır.
İşte Üstad Nursi, mebusların çok iyi bildiği ve gördüğü bu tehlikenin altını çizerek İslam düşmanı İngiliz devletinin İslami kayıtsızlığımızdan çok istifade ettiklerini tebarüz ettirir. İslami faydalar, maslahat ve salahat ve milletin selameti adına bu ihmali telafi etmemiz gerektiğini önerir. Bu gevşekliğin, İslami gevşekliğin Yunan kadar bizi zarar verdiğini tespitleyip İttihatçıların, İttihat Terakki'nin azimli, kararlı ve fedakarlıklarına rağmen kendi insanımızın nefret ve aşağılamalarını bazılarının dinde laubaliliklerine bağlayarak birinci meclis vekillerine bunu bir ibret olarak takdim eder. 7. Üstad yine muhatapların çok iyi gördüğü gerçeği bir insanlık ve İslam tarihi panoraması şeklinde sunarak devletin kurucu babaları ve kurmaylarını ikaz edip ihtar çeker. İşte Üstad Bediüzzaman küfür alemi ve sömürgeci batının yüzyıllardır Müslümanlara fen, felsefe ve misyonerleriyle saldırıp maddetende galip gelmelerine rağmen İslam alemini dinen yenemediği için teslim alıp sömürgeleştiremediğine dikkat çeker. Bu gerçek ortadayken Müslümanlar metinlik ve dayanıklılığını sürdürürken laubali şekilde Avrupa medeniyetinin habis kısmından süzülen bidatçı ceryanın bağrımızda yer tutamayacağını haykırır sinemizde. İslamlar içinde ehemmiyetli ve inkılapçı iş görmenin ancak İslami düsturlarla sınırlı olabileceğinin başka türlü olamayıp fiyaskoyla bittiğini açıklamıştır. Nitekim 1922'den 100 yıl sonra bugün bidatçı Batı cereyanı ve kanserli Batı medeniyeti hastalıklarını yeni yeni Risale-i Nur'ların başhekimliğinde tedavi etmeye çalışıyoruz. 8. Üstad vekillere Batı medeniyetinin ahlaksız kısmının yırtılmaya başladığını söylemektedir. 1925 büyük iktisadi buhranı ve ardından kendi aralarındaki ikinci büyük harp bu uyarıyı haklı çıkarmıştır. İşte Üstad Nursi, Cumhuriyet'in kurucu babalarına Batı'nın öbür yüzünü de göstererek Avrupa medeniyetinin ahlaksız yüzünün yırtılmaya başladığı şu anda Kur'an'a lakayt ve ihmal davranarak müsbet iş görülemeyeceğini, yıkıcı işlere ise zaten çok yaralı İslam'ın ihtiyacı olmaz demiştir. 9. Üstad, Cumhuriyet, demokratlık ve çoğulculuğun gücünü de ortaya koyarak Muzaffer Meclisi ayıktırmak için çırpınır. Nitekim Üstad'ın dikkate alınmayan haklı uyandırması 1950 seçimlerinde mucizevi şekilde kurucu Jakobenlerin siyasi görüşü müebbet muhalefete mahkum edilerek teyit edilmiştir.
Özellikle sağlam Müslüman kitleler rejim ve devlete kırılıp uzun zaman küs ve tepkili yaşamışlardır. Bilhassa İslam dünyası İngiliz propagandasıyla Türklerin İslam'dan çıktığını zannederek küsüp uzaklaşmış ve bakışlarını başka büyük devletlere yöneltmişlerdir. Bugün hala ülkemizde ve dünyada kuruluş yıllarındaki bu büyük kırılma ve kopuşları düzeltmiş ve yoluna koyabilmiş değiliz. İşte Üstad Bediüzzaman mebuslara sizi sevip takdir eden mümin çoğunluk özellikle okur yazar olmayan sağlam Müslümanlardır. Bu sağlam Müslümanlar büyük ve müthiş kuvvetiyle emrinizdedir. Siz de Kur'ani emirlere uyarak bu kitleyle bağınızı koparmayıp onlara sırtınızı dayamanız İslami faydalar adına zorunludur. Değilse İslamiyet'ten soyutlanan, talihsiz, milliyetsiz Avrupa'ya vurgun, aşık, gavur taktiklerini Müslüman kitlelere tercih etmek İslami güzelliklere ters olduğundan İslam dünyası bize sırtını dönecek ve başkalardan imdat dilenecektir diyerek imdat çığlığı atmıştır. 10. Üstad bu maddede mantık ve ihtimaliyet dehasını konuşturur. Eserleri ve konuşmalarında akıl ve mantığı ikna için kullandığı realist yöntemi, 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi üyelerinin de mantık ve matematik algısına sunmaktadır. Ayrıca mücahit komutan ve Büyük Meclis'in millete temsil ve örneklik gücünü nazara sunmuştur. Kısaca kötü örnek, örnek de alınsa, tenkit edilse millete zarardır. Milletin gözünde Allah hukuku kul hukukunu da ihtiva eder, içerir demiştir ki İslami hukukun en esaslı, en anlamlı, en kıymetli anayasa maddesi budur diyebiliriz. İslamiyet'te kul hukuku Allah hukukunda içerir. Kul hukukuyla Allah hukuku iç içedir. En basit delil ise Allah'ın şehitler için bile kul hakkını affetmemesi gerçeğidir. En basit delil ise Allah'ın şehitler için bile kul hakkını affetmemesi gerçeğidir. İşte Üstad Nursi mebusana şu temsili vermiştir. Bir yoldan gidiyor olsak ki bu yol 10'da 9 ihtimalle yok olma tehlikesi barındırıyor. Ancak kelleyi koltuğa alan bir deli, bir cesur o yolda gider. Bunun gibi 24 saatten bir saatimiz alan namaz gibi dini bir zarurete uymakta %99 kurtuluş ihtimali vardır. Ancak gaflet ve tembellik yüzünden tek bir dünyevi zarar ihtimali bulunur. Halbuki farzları terk etmekte 99 zarar ihtimali vardır. Din ve dünyaya büyük zarar olan farzları terk etmeye bir bahane olabilir mi? Ne bahane bulabilirsiniz diyor.
Şu büyük inkılabın temel taşları sağlam gerek. Şu büyük inkılabın temel taşları sağlam gerek. Şu meclis millet hakimiyetini üstlendiği gibi İslami sembolleri temsil etmeli, ettirmeli ve halifelik manasını da vekaleten üzerine almalı. Meclis elinde ve meclis yoluyla icra edilmeyen milli kuvvet parçalanmaya sebep olacaktır. Bu parçalanma وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ cemi ayetine zıttır. Zaman cemaat zamanıdır. Halife olan kimse ancak cemaat ve şahsı maneviye dayanarak vazife yapabilir. Dışa karşı millete kazandırdığınız iyiliği içerideki fenalıkla bozmayınız. Bilirsiniz ebedi düşmanlarınız İslami şiarı tahrip ediyor. Sizin zaruri vazifeniz ise şiarları ihya ve korumaktır. Yoksa düşmana şuursuzca yardım edersiniz. Şairde, dini sembollerdeki lakaytlık milli bir zayıflıktır. Bu zayıflık düşmanı durdurmaz, ancak cesaretlendirir. Üstad Bediüzzaman tarihi tebliğini şöyle bitirir. Hasbinallahu ve nimel vekil. Allah bize yeter, o ne güzel vekildir. Ali İmran Suresi 173. Ayet-i Kerime. Nimel Mevla ve nimel Nasir. Enfal Suresi 40. Ayet-i Kerime. Bütün bu hitap ve konuşmalarının en kısa sonucu ne olabilir? En kısa sonuç olarak Said Nursi'nin muhatabı bir Aykut Edibali, bir Şeyh Edibali, bir İdrisi Bitlisi değildi maalesef. Üstadın tarihi kavşaktaki muhatabı bir Şeyh Edebali, bir İdris Bitlisi değildi maalesef. Kutlu Anadolu kıtası ahir zamanın tarihi bir dönemecini parçalı bir birlik ve toplumsal yaralı bir bilinçle sürdürmeye çalışıyor. Tek tesellimiz kaza olduğu için kader-i ilahide yazılı olması ve kıyamet kopmadan en parlak biçimde bu külli farzı kaza edeceğimize ümit ve imanımızdır. Teşekkür ederim.